Ekonomi gidişat nasıl? Nasıl görüyorsunuz?
Ya şöyle ben aşırı karamsar bir toplum görüyorum yani kendimizi. Toplumu çok karamsar görüyorum. Bence hayat evet bu zor günler bir şekilde geçecek ve biz yani aşırı derecede artık karamsarlıktan ya hayatı yaşayamıyoruz. Kendimizi bulamıyoruz.
Bu karamsarlığın sebebi nedir sizce?
Ya bu karamsarlığın nedeni aşırı derecede bu konulara yoğunlaşmış olmamız. Yani evet bu böyle. Evet.
Söyle varsa ya.
Hayatı pozitif yaşıyorum şu an. Hani bu hayat ekonomi aşırı derecede bizi negatife yöneltiyor.
Bunu yaşayabilirsin.
Hani toplum olarak aşırı negatifiz, aşırı sinirliyiz.
Mesela şunu sormak istiyorum.
Hiç tavsiye etmem.
Asgari ücretle geçinen bir aile olduğunuzu varsayalım. Ve 10 bin lira kira verdiğinizi varsayalım ve 3 tane çocuğunuzun olduğunu varsayalım. Şimdi bu hayat şartlarında işte 10 bin lira kirayı verdikten sonra ben marketten ne alacağım durumları düşünüldüğünde işte çocuğum okula gidecek, harçlık koyabileceğim mi? Stresi altına girdiğinde insan ne kadar pozitif olabilir?
Ya tamam ben ekonominin zaten kötü olduğunu düşünüyorum. Buna da bir şey demiyorum. Ama hani birazcık ülkemizin biraz rahata ermesi gerektiğini düşünüyorum.
Gidişat soruyorum. Nasıl görüyorsunuz?
Vallahi ekonomik gidişat hiç iyi değil yani. Ben kendim esnafım. 2001 krizinde gördük kardeşim. Ecevit krizinde. Kriz vardı. Ondan sonra millet, ondan sonra başbakan önüne şey atıyordu.
Yazar kasa atılıyor.
Yazar kasa atıyordu. Bu kadar sıkıntı çekmiyorduk. Çatır çatır iş yapıyorduk. Ekonomi iyi diyor adam. İyiyse kardeşim biz bir iyiliğini görmüyoruz. Esnafa yansımıyor. Fakire yansımıyor. İnsanlara yansımıyor. Neresi iyi bunun? Uçak yapıyormuş. Bana ne uçağından kardeşim? Tank yapıyormuş. Bana ne tankından? İHA yapıyormuş. Bana ne İHA'sından? Bana bir şey var mı? Yok. Bana olmadıktan sonra sen isterse dünyanın en güçlü toplarını yap. En güçlü İHA'larını yap. Halkını İHA etmedikten sonra ne anlamı var? Senin ne iş yaptın? 20 senedir ne yapmışsın bu? Fakire bir şey yok yani. Fakir her şekilde
Şunu da sormak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının sabah kahvaltısında manda yoğurdu, kestane balı, işte Medine hurması gibi ürünlerin bulunması için bu vatandaşların ne yapması lazım abi?
vallahi ne yapması lazım? Çalması lazım. Başka da çaresi yok. Ya adam çalacak ya da çalacak. Yoksa yani zannetmiyorum ya, bak git asgari ücretli bir insana da sor. Normal 20 bin lira alan bir adama da sor. Daha bırak asgari ücretlisi. 20 bin alan adam bile geçinemediğini söylüyor yani. Herkes elini vicdanına alsın konuşsun. Abi sen kaç lira alıyorsun?
Çalışmıyorum ki. Emekli misin?
Bak çalışmıyor adam.
Yok.
Ben 3 dönem AK Parti'ye oy verdim. Yazıklar olsun verdiğime Erbakan'a vereceğim ama pişmanım, çok pişmanım.
Pişman mısın abi şu an?
Elim kırılaydı vermedim.
Yani bir vicdan azabı hissediyor musun?
Abi nasıl çekmeyin bu kadar insanlar hep şey içinde, sefalet içinde bu kadar hep diyor ki ekonomimiz iyi. Çıkar açıklama yapıyor adam. Diyor, hep halka yükleniyor. Halk yastığının altındaki altının parasını çıkarsın diyor. Öyle diyeceğine senin Kardeşim bir sürü diplomatın, bir sürü bakanın 5 tane yerden şey alıyor, maaş alıyor. Git onları denetle, git onları kısıtla. Örnek vereyim, bir bakan yardımcısının 5 tane arabası, 5 tane yerden maaşı, öbürünün yardımcısının yardımcısının işte makam arabaları, şunları bunları, bunları kessin. Yani hiç yoktan kendinden kesemiyorsa onlardan kessin kardeşim. Vatandaştan kesmesin. Vatandaş...
Ya mesela şunu sormak istiyorum. Bizi yönetenler açısından sormak istiyorum. Biliyorsunuz ki bir söz var. Hazreti Peygamber'in sözü.
Allah'ım selam.
Komşusu açken tok yatan bizden değildir.
Abi bunlarda öyle bir ahlak yok. Çünkü adamlar şey içinde, adamlar rahatlık içinde yaşadıkları için garibanın halini anlayamazlar. Garibanın halini anlamaları için onların seviyelerine inmeleri lazım. Onların seviyelerine inmeyecekleri için zor abi, anlayamazlar yani. İnsanların ne zorluk çektiğini, onlar da ya adam evine bez götüremiyor. Adam evine bir kuru ekmek götüremiyor ya. Ben öyle insanlar biliyorum ki vallahi üzerinde oturacak çölü yok ya. Örnek veriyorum bak burada şeyi söylerim, Bursa'ya söylerim. Bursa'da mesela hediye çeki dağıtıyor. Ben depremzedeyim, Adıyaman'dan geldim. Allah razı olsun. Bak ben bir tane hediye çekini görmedim demedi. Al sana, senin 3 tane çocuğun okula gidiyor. Al sana bu hediye çeki demedi. Adam 75 bin liralık telefon cebinde iPhone 14 Pro Max ile benim dükkanıma geliyor, hediye çekiyle geliyor. Bu ne ya abi diyorum, boş ver diyor, uğraşma diyor, oraya geç diyor. Yani da bunlar varken yani ben bir sürü söylenecek şey var abi.
Neyse dur, sana ayrı bir soru daha soracağım. Mütedeyyin bir abiye benziyorsun.
Evet abi.
Hani dini bütün gibi duruyorsun dışarıdan.
Biz milli görüşürüz abi, Erbakancıyız.
Anladım. Şunu sormak istiyorum, işte ben bu yüzden merak ediyorum.
Evet.
Muhafazakar kesim, özellikle şimdi siyasi iktidar, yani Erdoğan, AK Parti yıllardır kendini dinle ortaya koyuyor.
Evet.
Yani dini söylemler üzerine siyaset yapılıyor.
Evet.
Örnek veriyorum, bir mitingde Kur'an sallamak ya da sürekli dini şeylerden vurgu yapmak siyasette ne kadar doğru? Özellikle dini bütün insanlar için bu insanları kandırmak olmaz mı?
Yani aslında dini alet ederek siyaset yapmak bir kere yanlış. Ha, dini alet ederek değil de insanlara bir şey vererek siyaset yapmak en güzel siyasettir bana göre.
Ekonomiyi nasıl görüyorsunuz?
Ben futbolla yorum yapacağım.
Tamam, sen konuş o zaman.
Konuş yeğenim konuş.
Kaç yaşındaydın bu arada canım sen?
7.
7 yaşındasın. Tamam, şimdi sana sormak istiyorum. Türkiye'de yaşıyorsun, 7 yaşındasın. Çocukluğunu nasıl görüyorsun? Ekonomiyi, işte istediğin şeyleri alabiliyor musun marketten?
Bunu sormaya gerek yok. Ekonomi kötü. Sormaya gerek yok.
Neden kötü?
Her şey pahalı.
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 Peki şu an bu ülkede yaşadığın için kendini nasıl hissediyorsun?
Çok kötü hissediyorum.
Neden?
Ekonomi kötü.
Ekonomiden dolayı mı kendini kötü hissediyorsun?
Evet.
Mesela sen şimdi, ben şunu sormak istiyorum. 7 yaşında bir çocuk olarak bunları düşünmen sence normal mi?
Bence normal bana göre.
<laughs> Neden? Yani mesela diğer arkadaşların da bu tarz düşüncelere sahip mi? Yani ekonomiyi ya da işte yönetimi düşünüyorlar mı?
Benim gibi düşünen kimse yoktur diye düşünüyorum.
Yok mudur?
Yoktur.
Mesela sen demin bir şeyler anlatıyordun burada.
Az önce hastaneye gittim, kuduz aşısı oldum. En son ben oldum. Suriyelilere yer var, Türklere yer yok. En son ben oldum. Kuduz aşısı.
Türk çocuğu olarak geride kalıyorum diyorsun bu konuda.
Evet.
Bu durum nasıl etkiliyor seni peki?
Demiyorum diyor onlar.
Vallahi para var diye Suriyelileri alıyorlar.
Tamam, teşekkür ediyorum canım, sağ olasın. Abi sana soralım. Ekonomik gidişatı soruyorum.
Berbat.
Nasıl görüyorsunuz?
Berbat.
Neden?
Nasıl neden? Herkes görüyor nasıl neden ya? Ülke batıyor. Satmadığımız bir şey kalmamış ki. Var mı Türkiye'de satılmayan bir şey? Var mı? Yok.
Efendim abi?
Bir kanımın kadar onunla Kanımın.
Bir karımız kaldı. Ha canı, kanımız canımız, okey.
<laughs> Karnımız kaldı diye.
Yanlış anladım.
Yani başka ne diyeceğiz yani?
Şimdi biliyorsunuz ki bizi yönetenler başımıza gelmeden önce dediler ki ya biz düzeltiriz.
Evet, düzelteceğiz. Yani o.
20 yıldır yönetiyorlar ama yine de biz düzeltiriz dediler.
Evet.
Ne oluyor abi şu anda?
Vallahi hiçbir şey olmuyor. Çık pazara bir tane karpuz alıyorsun 120 milyon tutuyor. Başka diyecek bir şey var mı? Etin kilosu 400 milyon. Ekmek 7,5 milyon. Domates 15. Taze fasulye 45. 100 mü oldu? <laughs> Hadi hangisinden bahsedelim abi?
Nasıl olacak peki abi?
Vallahi hiçbir şey olacağı yok. Onların değişmesi lazım. Yeni yeni nesillerin gelmesi lazım. Gençlerin gelmesi lazım. Başka da hiçbir kim gelirse gelsin bu ülkede yiyecek. Para çok bizde çünkü bitmiyor ki. Bitmez bizde para. Hep yiyorlar. Hep. Dine, kitaba, Kur'an'a arkasına sığınıyoruz. Tamam bitti işte.
Ama abi sen şimdi bunları söylüyorsun. Vatandaş da diyor ki ya biz soğan ekmek yeriz ya. Bu yeter ki bunlar bizi yönetsin diyorlar.
İnşallah ekmek 100 lira olur o zaman yarın.
Öyle, onu da yiyemesinler mi?
Onu da yemez. Onlar da yemesin. Ekmek 100 lira olsun. Yemesin yani, yemesin abi. Diyorum ya sana. Kasaba git gidemiyorsun. Ver bakayım annene 300 lira pazar yapacak mı? Soruyorum.
300 liraya ne alabilir pazardan?
Ne, bir şey anlamaz ki ne alacak ya? Soruyorum sana ne alacak yani? Sor bakayım insanlara. Kimse vermemiş. Bursa'da tek parti çıkıyor bu adam. Kim vermiş? Demek ki hepimiz vermişiz. Hepimiz yalan söylüyoruz.
Ekonomik gidişat. Nasıl görüyorsun abi? Şu anda Türkiye'nin geldiği nokta ve söylenenler var. Her sene işte düzelteceğiz deniyor. Seneye düzelecek, işte yarın düzelecek. Önceden Mart Şubat'tan daha iyi olacak diyorduk. Şimdi artık seneye daha iyi olacak diyoruz.
Bugünü yarını tutmuyor işte. Herkes geride kaldı. Şu an ilerleyecek insan var mı burada? Yoktur. Ben ne demek istiyorum? Ekonomi olarak herkes yerle bir oldu. Kimse kimse şu an adını bile kullanmıyorlar. Sıkıntı olarak bütün insanlarda var. Halk öyle bir çökmüş ki kendi kendine gelemiyor. Artık <clears throat> kesinlikle bir evin kirası aldı başını götürüyor. Bir kasaba gir zaman ne kadar etin kilosu, kıymanın kilosu. Adam artık tavuk alamıyor artık ya millet. Her şey boş ver, tavuk alamıyor.
Şunu sormak istiyorum. Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımız sabah kahvaltıda manda yoğurdu yemek için çok mu düşük insanlar?
Çok düşük, evet.
Ya da işte ne bileyim kestane balı yemek için çok mu alttayız biz?
Ben bulamıyorum. Ben bulamıyorum. Benim kahvaltıda kestane dediğin şekilde tereyağı, peynir, zeytin alamıyorum ki. Ne yiyeceğim? Bir şey alamazsın. Hiçbir şey alamazsın.
Soralım abi. Ekonomik gidişatı soruyorum. Nasıl görüyorsunuz abi gidişatı?
Ekonomik gidişat iyi değil. Yani AK Parti gitmediği sürece ekonominin düzeleceğine ben inanmıyorum. Ben de inanmayanlardanım yani.
Ama abi işte yani siz öyle diyorsunuz seçimde ama %52 aldı yani.
%52 oyu nasıl aldığını araştırmak lazım. Acaba alın teriyle mi aldı? Yoksa işin içinde başka şeyler mi var? Biz televizyonlarda gördük. Arabistan'da, Türkiye'de vatandaşlık verdiği adamlar Arabistan'da oy kullandı.
Türkçe bilmeyen insanlar oy kullandı.
Adam önde, 4 tane cariye de peşinde gidiyor, oy kullanıyor. Neden kullanıyor? Neye göre kullanıyor? Bunu Alman vatandaşları da aynısını yaptı. Türkiye'de yani bu hayat pahalılığından nebalanan insanların tamamı AK Parti'ye verdi. Alman vatandaşın zaten işine geliyor. Adam euro ile geliyor. Burada krallar gibi yaşıyor. Ve alım gücü yüksek olduğu için buraya yatırımlarını yapıyor. Adamın işine geldiği için adam Almanya'da geliyor, bu adama oy veriyor.
Abi şimdi şu konuya detay vermek istiyorum. Mesela geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı dedi ki seneye enflasyonu da düşüreceğiz, işte gidişatı da düzelteceğiz tarzında bir söylemde bulundu yine.
Tamam. 22 senedir kaç kere seçim oldu? 17-18 kere seçim oldu.
Yani hepsini sayarsak muhtemelen.
Aynen. Bütün seçimlerde vaatleri aynı. Vaatlerini biz ezberledik yani. Aklı selim insanlar zaten inanmıyor. Aklı selim olmayan insanlar da gidiyor, hiçbir şey düşünmeden gidiyor, oyunu veriyor. Veren kesimi de biliyoruz yani. Veren kesim kimler? AK Parti'den nebalanan insanlar. Bak şu sokağa gez. %90'ı oturanların böyle banklarda oturanın %90'ı, tamam mı kardeşim? Araştırabilirsin yani. Hepsi böyle evini yüksek meblağda ev sahipleri ya, çoğu ev sahibi.
Anladım. Şunu sormak istiyorum. Türkiye'de yaşayan vatandaşlar sabah kahvaltıda kestane balı, manda yoğurdu yemek için ne yapması lazım?
Ne yapması lazım?
Baştakini indirmesi lazım abi.
Alım gücü.
Baştakini indirmesi lazım abi.
Ya alım gücüne göre değişir yani. İsteyen alır, isteyen almaz yani.
Teşekkür ettim. Sana sorayım hocam.
Sor hocam.
Gidişat soruyorum. Ekonomi, işte vatandaşın durumu ne halde, nasıl görüyorsunuz?
Vallahi hocam yukarıdakiler herkes memnun.
Yine alt zeminde olanlar izliyor. Hani hep olduğu gibi değişen bir şey yok. Bu dünya böyle gider.
Ya şimdi ama şuna bakmak lazım. Önceden bir alt zeminin boyutu vardı. Şu anki alt zeminin boyutu ne kadar oldu?
Ya eskiden alt zemin kötüydü. Bu sene biraz daha iyi ama bu hayat şartlarına göre biraz daha iyi. Ha
Yok, demek istediğim şey şu. Alt zemindeki kişi sayısı ne kadardı da şu an ne kadar? Yani şunu demek istiyorum. Önceden 100 kişi fakirken şu an kaç kişi fakir?
şu an yine bakarsan %25'i yani fakir. %25'i fakir. %50'si daha iyi, %100'ü daha iyi. Ama bu hayat değişikliği fazla bir şey olmaz ya. Böyle gider diye düşünüyorum yani.
Ekonomik gidişatı soruyorum.
Kötü.
Nasıl <laughs> görüyorsun? Direkt kötü dedim.
Hiç iyi görmüyorum.
Neden?
Kötü zaten, görülen köy kılavuz istemez.
Ama düzelteceğiz dediler abi.
Hiç.
Yani seçimlerde o insanlar o yüzden oy verdi yönetenlere.
Sadece söylenti. Değişen bir şey var mı? İşçilikte değişen bir şey var mı? Enflasyonda değişen bir şey var mı? Bir tweet var başımızda. %300, %75 gösteriyor. Yani düzelme olasılığı var mı? Ben şansa inanmıyorum.
Ya mesela 2016'dan bu yana her sene enflasyonu tek hanelere düşüreceğiz diye vaat verildi neredeyse.
Hep diyorlar, değişen bir şey var mı? Hep diyorlar. Sayıklıyorlar. Değişen bir şey yok. Günden güne kötüye gidiyoruz. Hep böyle de devam edecek. Bunlar olduğu müddetçe devam edecek. Hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü <clears throat> yalandan ötesi başka bir şey yok. Hep yalan.
Peki çözüm nedir abi?
Çözüm de yok. Bu <clears throat> halk tabanı değişmediği müddetçe de çözüm de yok. Şu an yarın seçim olsa yine aynı şekilde tek başına %54, %55'e yine gider. Halk değişmesi lazım.
Halkı nasıl değiştireceğiz abi?
Bu halka da bu yönetim reva. Değişmiyor. Eğitimsizlik.
Yani geçmişte zaten birileri demişti ki eğitim oranının düştüğü yerde bizim oylarımız artıyor demişti.
Evet. Bizim oylarımız artıyor. Maalesef öyle. Maalesef öyle. Maalesef öyle. Şu an böyle de devam edecek. Ve bu olduğu müddetçe de değişeceğini zannetmiyorum.
Ekonomik gidişatı nasıl görüyorsun abi? Onu soruyorum bugün.
Ekonomik gidişat iyi değil.
Ne olacak abi vatandaşın durumu?
Vallahi onu Tayyip Erdoğan'a soracağım, bana sormayacağım.
<laughs> Ya sonuçta bizi yönetenler onlar ama <laughs> ekonomist değil diyorsun.
<laughs> Ekonomist o ya. Tamam, ekonomist o ya.
Peki ne olacak abi? Yani şimdi şunu sormak istiyorum. Seçimlerden önce bu insanlar bir şeyleri düzeltmek için geldiler.
Evet.
İnsanlar onlar için oy verdi belki.
Evet.
Ama hiçbir şey doğru düzgün gitmiyor şu anda.
Gitmiyor da şimdi muhalefetin biraz baskı yapması lazım. Bir de seçimler var. Ondan dolayı halkın da biraz meydana çıkması lazım. Bir şeyler olması lazım yani.
Nasıl düzelir peki abi sence?
Vallahi nasıl düzelir? Bu bir kişinin demesiyle olacak işte ekonomi. Yani Avrupalı'nın yatırım yapması için
Hukuk, adalet, eğitim.
Hukuk, adalet, yani hepsini bir arada istiyorlar. İstiyorlar. Bizde de o yok.
Ekonomiyi soruyorum. Nasıl görüyorsun? Şöyle geçeyim ben.
Valla ekonomi şu anda aşağıdakiler, özellikle emekliler sürünüyor. Güzel bir sürünmesi var. Ama inşallah ümitliyiz, ileriye iyi olacak. Sadece bir şey varsa istikrarlı bir hükümet var yani.
Nasıl istikrarlı abi mesela?
Eskisi yani şöyle ki düdük çalma yok. Hani önceden ihtilaller oluyordu, düdük çalıyordu falan.
Hı hı.
Bir ayda hükümet bozuldu, bir senede hükümet bozuluyordu, 3 aylık hükümet.
Hı hı. Yani sadece hükümetin kalması olarak mı istikrar var?
Bunlar bitti. Bu hükümet istikrar.
Çünkü şunu sormak istiyorum.
He.
Örnek veriyorum, 2016'dan beri AK Parti ve Erdoğan diyor ki biz enflasyonu tek haneye düşüreceğiz.
He. Diyor ama düşüremiyor.
2016'dan beri hep artıyor.
Ha.
Ya bu istikrar mıdır sizce?
İşte orayı tutturamıyor. Bir şey daha söyleyeyim.
Yani kötü yolda giden bir istikrar var, evet.
Ben sizi teyit edeyim şimdi orada. Şimdi şu var. Bu memlekette Ticaret Bakanlığı var. Bilmem ne var.
Hı hı.
Ben mesela Facebook'larda görüyorum. Adam salatalığı döküyor. Biberi, domatesi kamyonlarla döküyor. Balığı kamyonlarla döküyor. Niye? Fakir fukara yemesin diye. Ben diyorum ki devlet burada bunları sıkıştırsın. Bunların üzerine gitsin. Ben döküyorsam bana ceza versin yani.
Ama neden döküyor sence abi?
İşte neden döküyor?
İşte bunu sormak lazım.
Ucuz geliyor, ha, ucuz geliyor diyor. Ucuz geliyorsa devlet buna sübvansiyon yapacak.
Anladım. Şunu sormak istiyorum. Sen şimdi istikrar dedin diye yine soracağım.
Heh.
Geçmişte ekonomi bakanları vardı, değişti, gitti, geldi, bir şeyler oldu. Hep şudan örnek veriyorum, Mart Şubat'tan daha iyi olacak, dolar düşecek, dolar 10 lira olmaz, işte 15 lira olmaz, bunu diyen işte FETÖ'cüdür, bilmem nedir, vatan hainidir tarzında söylemler oldu. Biz onu hayal olarak görürken şu anda dolar 26 lira. Bunu da mı biz yapıyoruz?
27 oldu.
Yani 27 ben kaçırıyorum.
27 oldu. <laughs> Öbürü 28 oldu. Yani biz bunları alkış tutamayız yani. Biz alkış tutamayız. Ben bir şey söyleyeyim.
Abi yakında röportajlar da paralı olur. Bizden de vergi keserler yani konuşanlardan da.
Mesela yani genç de böyle düşünüyor. Şu anda şunu sormak istiyorum.
Güzel. O zaman konuşmayın. He.
Bu gençlerin sizce önünde nasıl bir hayat var?
Bu gençlerin
Var mı abi? Önce onu sor. Var mı?
var.
Bizim önümüzde bir yol var.
Ben bir şey söyleyeyim.
Yok abi, buradan dönüş olmaz.
Senin baban durumu ve benim durumum, benim babamın durumu daha kötüydü. Benim durumum daha kötü. Bir şey söyleyeyim. Ben burada Gemlik'te Azot Sanayi, ben oradan emekliyim.
Hı.
94'te emekli olduğumda benim altımda sıfır arabam vardı.
Alım gücün nerede abi? Şimdi yok.
Ben şimdi şu anda arabasız geziyorum.
Ya mesela bu genç <laughs> araba alabilir mi abi?
Ben şimdi nasıl alacağım? Ama düşün şu an diyelim ki bir sıfır araba 3 milyon.
Sıfır bir araba alabilir mi?
Bak en azından düşünüyorum 3 milyon.
Sen almayacaksın araba. Sen önce okuyacaksın.
Tamam abi okulumu okuyayım.
Sen önce okuyacaksın.
O zamana kadar 7-8 milyon olacak belki.
Ondan sonra olur. O zamana kadar düzelir.
Abi şu anda yani şehir dışında üniversite okumak çok büyük bir meziyet şu anda.
Bir şey söyleyeyim mi? Gene oku.
Çünkü bir kira bile 10 bin lira şu an.
Senle ben gidiyorum. Gidenler gidiyor. Ben size bir şey söyleyeyim. Şu memleket bizim.
Ben bazı yemeğe götürüyorsun sen beni, benim çocuklarım veya yemeğe gidiyoruz. Gittiğimiz yerde oturacak yer yok.
Ama abi o restoranda kaç kişi oturabilir?
Abi ama bak onların çoğu bak.
Ya bir şey söyleyeyim. Gittiğimiz yerler böyle dolu yani.
Tamam yok 100 kişi oturabilir yani.
Bir şey daha söyleyeyim.
100 kişiyle bunu değerlendiremeyiz ki.
Bir şey daha söyleyeyim. Şimdi araba durumunu söyleyeyim. Herkes bir arabada eşiyle gidiyor ya tek gidiyor. Hani benzin bağlı, mazot bağlı, benzin bağlı.
Abi öyle bir şey diyorsun. Ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Ama ben gene şeyimden vazgeçmiyorum yani.
Abi o mekanlara giriyorsun mesela, restorana falan giriyorsun mesela.
Şimdi ya ben şimdi iyi demiyorum yani, onu söyleyeyim size. Teyit ediyorum bak size. Ama gene yaşayan yaşıyor. Bir
Abi yaşayan
Abi orası
şey daha söyleyeyim.
her zaman yaşar zaten.
Ekonomiyi nasıl bozdun? Bu memleketin 500 milletvekili vardı, 600'e çıkardın. Emekliye para verirken kasada para yok.
100 milletvekili de arttırırken sorun yok.
100 milyon artırırken buna para var. Ben buna kabul etmiyorum.
Ya mesela şunu sormak istiyorum.
Vatandaş olarak.
Vatandaş olarak
100 milletvekilini fazla görüyorum bu millete ben.
bu da var. Onun dışında şunu da sormak istiyorum.
Evet.
Vatandaş olarak bir sabah kahvaltısında manda yoğurdu, işte kestane balı, Medine hurması yemek için ne yapman lazım abi senin?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben şu anda asgari ücret 2825 lirayken ben 5000 küsür lira alıyordum. Benim maaşım asgari ücretten 3000, evet, 3000 küsür lira fazlaydı asgari ücretten.
Emekli maaşı. Şu anda 11.4.
Şu anda asgari ücret 11 milyon 402 oldu. Benim maaşım da 10 bin.
Altında kaldın yani asgari ücret.
Bir şey söyleyeyim, beni konuşturuyorsun. Bazı dostlarımız da var yani.
Abi dostlar ama acı söylemek lazım.
Anlatabiliyor muyum? <laughs> Aha, acı söylemek mesela.
Dostlara ki akıllanmaları gerekiyor demek ki.
Evet. Acı var. Hani var ya, birisi diyor acı var mı, var mı? Acı var, evet.
Kim düzeltir abi? Onu da son olarak sorayım sana.
Şimdi
Nasıl düzelir ya da yani?
bir şey, valla bir şey söyleyeyim. Memleketimiz bazı şeyler üretiyor ya. Hani uçağımızı, şuyumuzu olan şeyler, olmayan şeyler. Bunlar mesela sen yarın bir müessese açarsın. Doğal gazımız çıkar, mazotumuz, benzinimiz çıkar. Biraz o zaman düzelirse düzelir.
Abi şunu da sormak istiyorum. Sen şimdi çıkar dedikçe ben konu açıyorum ister istemez.
<laughs>
Mesela Gabar'dan da biz petrol bulduk.
Evet.
Ondan sonraki her hafta petrole zam geldi. Mazota da geldi, benzine de. İşte doğalgaz buluyoruz.
Bu akşam da düşürdüler farkında.
Evet biraz düşürdüler. 1 lira 80 kuruş falan düşürdüler.
Çıktığına inanıyor mu onu sor.
Nasıl?
Çıktığına inanıyor mu onu sor.
Anlamadım.
Gabar'da akaryakıtın çıktığına inanıyor musun?
İnanıyorum. Sen inanmıyor musun abi?
Peki bir dakika, ben inanmıyorum.
Ya sen inanmıyorsun. Niye inanmıyorsun?
Yakıtın geldiği noktayı görüyoruz.
Ölen öğretmenin ismini verdik. Yanlış bir şey değil bu.
Yakıt neden bu noktaya geldi o zaman?
Abiciğim bir şey söyleyeyim. O politika meselesi. Şimdi orada bir şey çıktı, petrol çıktı.
Ya Avrupa'da şimdi Avrupa'da bu çıkmış olsaydı fiyat düşerdi.
Orada çıktı, ona itiraz edemeyiz.
Şimdi bize neden yükseliyor? Onu bana söyle.
çıkartmak zor geliyor abi.
Şimdi ben ekonomi bakanı değilim. Delikanlı anladı benim konuşmamı, değil mi?
Ya işte sıkıştığın zaman ben ekonomi bakanı değilim diye geçiştiriyorsun
Ama
Yok bir şey.
yani.
bazıları da ekonomistim diyor abi işte.
Anladın değil mi ne demek istediğimi?
Anladım.
Ha. Çünkü ben olanları anlatayım. Emekli sürünüyor, bu kadar. Ben şimdi devletten şunu söylüyorum.
Hala da emekliye bir şey yok abi bu arada.
8.77'yi verdikten sonra düşünmesi lazım. Meclise götürecek ya. Bunu lütfen söylemenizi ve yayınlamanızı istiyorum.
İnşallah duyarlar abi. Teşekkür ederim.